Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde artık anlattığımız konuları uygulamalı pratik olan projemizi, uygulamalı olarak yaptığımız projemizi tanıtarak ve çalıştırarak göreceğiz. Bir önceki derslerde bahsetmiş olduğum gibi bu proje zaten e, GitHub hesabımda paylaştığım bir proje ve YouTube linki e, videosu altındaki açıklamada bulabilirsiniz. İlk önce tekrar bir hangi modelde ilerleyeceğimize dair bir yapıyla alakalı bir ön bir bilgi verip ondan sonra kod üzerinden devam edeceğiz. Benim amacım aslında şu. Bir gateway ile burada YARP kullandım. Bu bütün projeler nokta NET Core'la geliştirildi. Bir Write A P I ve Reading A P I ile Write A P I'nin modelini, yani verileri PostgreSQL'de, Reading ile ise MongoDB üzerinden gelecek şekilde ve bu ikisi arasındaki veriyi eşleyebilmesi için bir adet Kafka Consumer yaptım. Bu Kafka Consumer aslında Debezium'a bağlı, yani Debezium'un getirdiği datalarla çalışan bir consumer. Bu yapımızda şöyle anlatacak olursak, yani hiyerarşik olarak anlatacak olursak, Gateway'den geçen bu istekler e, projenin e, isteğin tipine göre yönlendiriliyor. Bütün bu Gateway adını verdiğimiz projeden e, proje örnekte de göstereceğim. Gateway projemizin amacı sadece e, isteği yönlendirmek, gerçek bir gateway prensibinde çalışması. E, get olan bütün işlemleri reading A P I'ye, post, put gibi işlemleri de write A P I'ye yazması, göndermesini sağlamak. Bu şekilde bir konfigürasyonu var. Write A P I'ye gelen bütün istekler aslında PostgreSQL'e gidiyor. Çünkü buraya sadece post ve put istekleri gelebiliyor. Reading A P I'ye gelen istekler ise sadece MongoDB'ye gidiyor. Ee, PostgreSQL'e yazılmış olan veri aslında MongoDB'deki replike verisini okumaya sağlıyor. Böylece writing ve reading'i farklı D B'lerde yapabiliyoruz. Bu ikisi arasındaki replikasyonu da Kafka Debezium ile sağlıyoruz. Buradaki Debezium e, Kafka'ya veri aktarıyor ve bir Kafka consumer'ımız, consumer'ımız da bunu okuyarak e, verileri, PostgreSQL üzerindeki verileri MongoDB üzerine aktarıyor. Genel yapımız bu şekilde. Şimdi projeyi biraz incelemek istiyorum sizinle beraber. Projemizde bahsettiğim gibi E, dört farklı proje var. İlk önce Gateway A P I'miz var. Gateway A P I'miz sade bir proje. Adında üstünde Gateway. E, Reverse proxy yöntemiyle YARP'ı kullanıyorum ben burada. Tanımladığım routingler var. Routinglerde şu şekilde e, iki adet A P I'm olduğunu söylemiştim. Bu A P I'lerden biri writing, bir de reading A P I'yi. Get gelen bütün istekleri read A P I'ye göndermesini, write gelen bütün istekleri de writing A P I'ye göndermesini istiyorum. Post, put, delete metotlarını. Get gelen bütün istekleri de reading A P I'ye göndermesini istiyorum. Sadece get metodunu. Burada cluster olarak write A P I ve read A P I'nin destinasyonlarını verdim. Bunların her birini bir porta göre ayarladım. Write A P I'miz elli beş sıfır bir portunda. E, Reading A P I'miz elli beş sıfır iki portunda. E, Gateway'imiz de elli beş sıfır portunda çalışıyor. Read e, Write A P I'mizde Entity Framework'te uygulanmış News adına entity'sini verdiğim bir PostgreSQL yapılandırması var. Bu PostgreSQL yapılandırması migration özelliğini ben açık olarak yaptım. Buraya gelen isteği kendi içinde e, post gelen isteği create news olarak e, bir business metoda gönderiyor. Bu business metotta da D B context üzerinde ilgili kayıt işlemlerini gerçekleştirerek bir I D alıyor ve bu I D'yi geriye dönüyor. Update ederken de aynı şekilde ya da silerken de aynı şekilde. E, buradaki yapımızda genel olarak e, Postgres, Entity Framework PostgreSQL entegrasyonunu kullandım. Bir tane de middleware'im var. Bu middleware'ımda e, siz dataları basmakla uğraşmayın diye e, yaptığım otomatik migration özelliğini açan bir kod bloğu. Çok kullanmayı tabii tavsiye ettiğim bir yöntem değil ama örnekte karşılaşırken rahat edin diye yaptığım bir şey. Tablolarla uğraşmayın e, diye yaptığım bir şey. Onun dışında e, bu projemizin zaten yaptığı başka bir işlem yok açıkçası. Read A P I'mizde bir e, MongoDB üzerinde generic bir repository model ile basic anlamda bir repo modeli ile buraya gelen istekleri, kendine gelen istekleri ve sadece buraya get isteği geldiğini söylemiştim. Bunu da yine aynı şekilde bir business içinde çağırıp MongoDB repository'sinden okuyup bunu geriye dönen bir servis. Burada da yapılan işlem aslında oldukça basit. Writing A P I'nin yaptığı işlemin diğer bir ucu olan reading'i PostgreSQL değil de MongoDB'den veriyor. Bunu da Debezium'un getirdiği datalar sayesinde yapabiliyor. Ee, Bir de consumer'ız, consumer'ımız olduğundan bahsetmiştim. Consumer'ımız da Kafka Consumer. Kafka'ya ilgili kuyruğa yazdığı verileri okuyor. Bunu da şu şekilde yapıyor. Burada ayarlamış olduğumuz bir Kafka topic'i var. Diyorum ki ben Debezium'a şunu söylüyorum. Debezium Registration'da yapınca bunu göreceğiz. Ee, buradaki topic'e bu Debezium kayıtları düşecek ve bunları oku. Ee, bu kuyruktan oku ve grup I D olarak bu consumer'ları grup I D mantığıyla yayabiliyorsunuz. Ben bir consumer'a yeni bir grup ismi verdim. Consumers News Activity gibi bir isim verdim. Onun dışında MongoDB, çünkü Mongo'ya yazacak için MongoDB ayarları da içinde bulunuyor. Bu şekilde program C S'inde genel bir şeyle ayarla e, gelen Debezium modelini, Debezium Payload adını verdiğim bir model var. Bunu Debezium kayıtlarında göreceğiz. Operation tipine göre read ise direkt geçiyorum. Create ise, çünkü Debezium bana şunu söylüyor. Bu bir create işlemi, bu bir update işlemi, bu bir delete işlemi gibi her şeyi söylüyor. Orada yapmış olduğum aksiyonlar var. Bunlar da kuyruğa veri geldikçe hareketlenen aksiyonlar. Projenin detaylı incelemesini siz zaten koddan yapabilirsiniz. İlk önce bunun için Docker Compose dosyamı ayaklandırmam gerekiyor. Bütün ihtiyacım olan her şey orada. Size buradaki projelerden bahsedeceğim. Bayağı bir proje var burada. Burada neler var? Biz MongoDB e, pardon C Q R S üzerinde birçok her şeyi ihtiyacı Docker üzerinden, hatta bütün ihtiyaçları Docker üzerinden karşıladım bu örnekte. Compose dosyamızı şöyle inceleyecek olursak bir önceki derslerde de görmüş olduğunuz üzere Kafka bağlantıları, Debezium U I'yi, Mongo, MongoDB yap, basit bir initialize script ile çalıştırdığımız bir Mongo e, ihtiyacı. Mongo Express kayıtları görebilmeniz için seksen seksen bir portundan ayağa kalkan, bunu göreceğiz. A P I projelerim ve consumer'ım olmak üzere yapılandırdığım bir Docker Compose dosyam var. Ama bunu ayaklandırdığınız zaman sadece iş bitmiyor. Şimdi buradan Debezium kayıtlarını yapacağız. İlk önce projelerin ayağa kalktığından bir emin olmak için Kafka U I'ıma bağlanmaya çalışıyorum. Bu da seksen doksan portunda yer alan e, bir proje. Bakıyorum, e, her şey normal gözüküyor. Herhangi bir topic oluşmamış çünkü daha Debezium'da registration yapmadım. Debezium U I'ye bakıyorum, kontrol ediyorum. No data gibi, e, no connectors gibi bir hata vermesi gerekiyor. O da zaten herhangi bir aktif konnektör olmadığını söyleyecek. Evet, no connectors hatası aldım. Bu Debezium'un başarıyla aktif olduğunu fakat üzerinde bir konnektör bulunmadığını söylüyor. MongoDB'me bakıyorum.
MongoDB'nin News Read D B adını verdiğim bir D B oluşturmasını istemiştim. Ve bunu da başarıyla yapmış. Mongo Express'ten buna bakıyorum. seksen seksen bir portundan. Bunun password bilgisi Compose dosyasının içinde yer alıyor. D B'm de oluşmuş ve üstüne e, collection'ım da, yani e, PostgreSQL'deki adıyla table, buradaki adıyla collection'ım da oluşmuş. Sadece içine data basmak gerekiyor. Şu an bütün hazırlığım tamam aslında. Bunu yapabilmek için sadece Postman'den bir e, veri göndermem gerekiyor ilk önce arkadaşlar. Şu an ben gateway'e elli beş çift sıfır portta çalışan gateway'e istek atıyorum. Bu bir post isteği. Bu gidip PostgreSQL'e kayıt yapacak. Evet, I D alabildim. Şu an birkaç kayıt gönderiyorum. Bunlar tabi C D C ile yazılıyor. Ama şu an Debezium okumadığı için Kafka'da herhangi bir hareket yok. Şöyle de bir teyit yapabiliriz. Topic'lerden herhangi bir değişim yok. Şimdi bu sırada bizim yapacağımız şey Debezium üzerinde konnektör oluşturmak. Burada bizim bir konnektörümüz var. Konnektörümüz e, konnektörümüzü oluştururken bu detayları vermek istiyorum. Her bir konnektörü yapılandırırken bir konnektör class seçiyoruz. Bu tipine göre değişiyor ama biz Postgre üzerinde kullandığımız için, Postgre'nin C D C özelliklerini okuyacağımız için bir Postgre konnektör tipinde bir konnektör oluşturmaya çalışıyoruz. Database'in hostname'i, ben bunu Docker üzerinde çalıştığı için host Docker internal olarak verdim. Siz bunu localhost gibi verip deneyebilirsiniz. Portu, user'ı, password'u ve D B name'i, hangi D B'den okuyacak? Ve hangi D B'deki table'ı okuyacak? Table include list'ten birden fazla table verebiliyorsunuz. Topic prefix, topic'i oluştururken oluştu kullanacağı prefix, decimal handling mode, yani decimal verilerdeki yak, nasıl handle edecek? Time modu, time per, per modu, key converter, string converter'larda kullanılıyor. Bu özellik bazı string datalarda e, çıkan değerleri bazen binary olarak çıkartabiliyor. O yüzden bir string converter kullanmanız gerekebiliyor. Ben kullanıyorum şahsen. Value converter'ını da JSON olarak kullandım. Diyorum ki value converter schema enabled, yani şemaları takip etsin mi? Şemaları kullansın mı? Hayır, şemaları kullanmasın. Zaten benim bu şemaları kullanma özelliğini kapatmam için bu plugin'i kullanmam, converter'ı kullanmam gerekiyor. Bunu yapma sebebim de şu arkadaşlar. Debezium bir mesajı da o kadar detaylı bilgi dönüyor ki bazen. Mesaj çok şişkin oluyor. Yani ben bunları görmek istemiyorum. Çünkü bunlar benim işime yaramıyor. Transform filter condition, value op her şey, yani oraya Debezium'a aktardığı her şeyde bir operation aslında adını verdiği op olarak kısalttığı bir değişkene atıyor. Bunun create, update, delete tipinde olduğunu bize belirtiyor. Biz de buradan hareketle anlayabiliyoruz aslında.
Bir konnektör oluşturmak istiyorum. Konnektörün bilgileri bunlar. Adını da News Activity olarak verdim ve gönderdim. Şu an başarıyla oluştu. Fakat daha veri gelmeyecek. Ee, şöyle ki hatta arkada consumer da açık olduğu için büyük ihtimal çalışmaya başlamıştır. Bakalım C D C kayıtlarında bir akış var mı? Debezium U I'ye bakıyorum. Konnektörüm geldi mi? Bağlantısında bir problem var mı? Bunları kontrol ediyorum. Bunu yaparken biraz kısa bir süre bekletebilir. Evet, running pozisyonda bir news activity gelmiş. Adını ben koymuştum. Kaç task ile çalışacak? Yani birden fazla paralel task'ta da çalıştırabiliyorsunuz. Buradan detaylarını da görebiliyorsunuz. Bir JSON çıktısı halinde görebiliyorsunuz. Debezium U I bu konularda size yardımcı oluyor ama ben bunun için Postman'den hep işlerimi hallediyorum. Bu sadece aracı bir U I. Bakın kuyruğa topic gelmeye başladı. Ee, Kafka'nın üzerine. Ve içinde kaç adet mesaj var bir okuyalım. Yapmış olduğum bütün işlemler gelmeye başladı. Bu read operasyonu bir read işlemi yapmış. Çünkü bazen operasyonda read işlemleri yapabiliyor. Ve geriye dönük yazdığı kayıtlarda da bunu yapabiliyor arkadaşlar. Yani şu an C D C o an açık olduğu için onun snapshot moduyla alakalı bir durum olabiliyor. Hep bütün operasyonlar read olarak gelmiş. Mesela şöyle bir şey yapalım. Buradaki bu mesajları clear etmek istiyorum. Clear ediyorum. Şu an herhangi bir topic'imde herhangi bir mesaj yok. Şimdi ben Postman'den yine gateway'imi, şu an gateway'im de aktif ve Debezium dinliyor. Şu an Debezium o kayıtları dinliyor arkadaşlar. Şu an yeni kayıtlar oluşturuyorum. Ve şimdi Debezium'un kayıtları buraya aktarmasını bekleyeceğim. Ve aktardı. Görmüş olduğunuz üzere kayıtlar geldi. Ve Operation Create olarak geldi. Bakın buradan Operation tipinden her şeyi anlayabiliyorsunuz aslında. Bizim consumer'ımız da bunu anlayacak zaten. Genel JSON yapısına bakacak olursak before after, yani bu işlemden önce bir data var mıydı? Varsa neydi? After ne oldu? Yani bu genelde update'te çalışan bir şey. After datasını kullanacağız biz. Source'u ne? Temel bilgiler hangi D B'den geldi, hangi table'dan geldi, hangi şemadan geldi gibi. Ve operasyonu. Aslında burada işlem çok basit. Ee, yani gelen modeli okuyarak her şeyi yapıyor. Ben bu sırada Docker'da çalıştırmış olduğum implementasyona bir bakacağım. Ve Consumer'ımın çalışıp çalışmadığını göreceğim. Evet, Consumer'ım çalışmış. Bakın Consumer'ım insert ok mesajları atmış. Hatta bunu clear ediyorum. Tekrar Postman'den yeni veriler aktarmaya çalışıyorum. Bir sürü haber eklemeye çalışıyorum. Ve buna da Docker'dan bakacağız. Bakın Docker'da benim çalıştırmış olduğum, yapmış olduğum consumer şu an işliyor ve Kafka'daki o kuyruğu dinliyor. Debezium'da o kuyruğa her gelen işlemle alakalı bilgi veriyor.
Şu şekilde. Bakın mesaj sayısı da artmış zaten. Peki bunlar Mongo'da ne durumda? Bir de ona bir bakalım. News D B. News. Bakın kayıtları aktarmış arkadaşlar. Kayıtlar buraya tek tek geliyor. Şimdi bu sefer de get ucunu kullanalım. Yine gateway üzerinden get ucunu kullanmak istiyorum. Bakın attıkça buraya geliyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ben mesela değişik bir haber eklemek istiyorum. C Q R S eğitimi. Ve yayın durumunu true yapıyorum. Şu an her şey açık. Gönderdiğim andan itibaren PostgreSQL üstüne kayıt olabilirse, bu datayı yazabilirse C D C kayıtları, W A L logları dinleyecek. Bu logları dinleyen Debezium o kaydı alıp Kafka kod, Kafka üzerine gönderecek. O Kafka'daki ilgili topic'i dinleyen Consumer da devreye girip bunu MongoDB üstüne yazacak. Şu an bu kayıt benim, e, haber listemde yok. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ben bu kaydın kısa süre içinde buraya gelmesini bekleyeceğim. Ekledim. Şu an hiçbir şey yapmadım ve sorguladım. Bakın şu an Mongo'dan okuduğum halde kısa bir sürede geldi. Yani bunu sunucularda yaptığınız sürece aşırı daha kısa sürelerde gelebiliyor. Yani bu lokal ortamda olduğu için şu an bir de daha hızlı geldi ama sunucularda bunlardan daha minimal sürelerde gelebiliyor arkadaşlar. Şu an bu kayıt buraya geldi ve şu an bu kaydı Mongo'dan okuyor. Bizim bu örnek senaryomuzda aslında C Q R S uyguladığımız bu senaryoda neden Mediator kullanmadık? Ondan da bahsedeyim. Biz tek instance altında bir C Q R S yapmak istemedik. Yani bizim inst-, bizim yaptığımız C Q R S örneği scale edilebilen senaryolar için daha uygun olan bir C Q R S örneği oldu. Şu an ben istesem ya da ist-, bakarım reading'im çok yüksek. Reading'im çok yüksek oldu ama writing'im o kadar yüksek değil. Ben reading'imi on pod'da, writing'imi iki pod'da çalıştırabilirim. Şu anki bu senaryoda, bu proje yapısında buna çok uygun arkadaşlar. Ama bunu tek instance yapıp mediator'la kırmaya çalışsaydım tek instance altında hem writing'i hem reading'i dolaylı yoldan büyütmüş olacaktım. Ve bu da işimize gelmeyecekti açıkçası. Çünkü ihtiyacımız olmayan bir maliyeti yüklenmeye çalışacaktık. Bir gateway ile reading ve writing'i ayırarak yaptığımız bu C Q R S örneğinde, e, projeleri ayırarak ayrı scale up edebilme durumları üzerinde daha etkili bir yaklaşım yaptığımızı düşünüyorum. Bu projeyle alakalı detayları zaten GitHub hesabımda bulabilirsiniz. Bu eğitimle alakalı söyleyeceğim başka birkaç, e, nüans varsa bu Swagger, e, şeylerini de gö-, proje dosyası içinde, e, şemasını görebilirsiniz, kullanabilirsiniz dilerseniz.
Son olarak bütün her şeyi U I'de sunmaya çalıştım. C Q R S ile alakalı benim tekrar eğitimin başında verdiğim tavsiye, gerçekten ihtiyacınız varsa kullanın arkadaşlar. Debezium'u sadece C Q R S için kullanmak istemeyebilirsiniz. Bir Data Warehouse projesinde kullanabilirsiniz. Farklı alanlarda ya da istatistiki alanlarda kullanabilirsiniz. Mesela her get yaptığınız zaman bile e, gidip normalde bir yaptığınız S Q L sorgusunda bile, reading yaptığınız yerde bile bunu C Q R S okuyabiliyor arkadaşlar. Okuduğu için de buradan bir istatistiki veri çıkartma üzerine bir yola gidebilirsiniz. Yani birçok amaca hizmet eden bir e, third party tool. O yüzden benim şu anki çalıştığım yerlerde, ki önceki çalıştığım yerlerde de hayatımı çok ciddi kurtaran bir tool ve Kafka'nın güçlü altyapısı sayesinde gerçekten sorunsuz çalışıyor. Bu U I'de ek olarak consumer'ınızın ne durumda olduğunu da görebilirsiniz. Burada grup I D'nin altındaki kaç tane consumer var, offset'leri neler vesaire gibi birçok bilgiyi görebiliyorsunuz. Şöyle son bir kez bakacak olursak kurduğumuz bu yapıda tamamen writing ve reading'i birbirinden ayırmış olduk. Ayırmış olduğumuz bu yapının en büyük esnekliklerinden biri, son kez tekrarlayacak olursak, ayrı projelerde scale up olabilme durumlarını destekliyor olmasıydı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni eğitimlerde görüşmek üzere.